Radyo ve televizyon haberlerinde de duyduğunuz gibi ülkemizde mevcut tüm siyasi partiler bugünden geçerli olarak feshedilmişlerdir.
12 Eylül 1980 tarihinde dönemin Genelkurmay Başkanı Kenan Evren'in o melun bildiriyi okumasının üzerinden tam 40 sene geçti. İhtilal boyunca açılan 210 bin davadan 50 kişi idam edilmiş, 9 ülkücü şehit, 171 kişi işkence ve diğer sebeplerden toplam 229 kişi öldürülmüştür. On binlerce kişi memuriyetten atılmış, vatandaşlıktan çıkarılmış ve Türkiye temelden sarsılmıştır. O günden bu yana 40 sene geçmiş olmasına rağmen ihtilal hala daha hayatımıza müdahale etmeyi sürdürüyor. İhtilalin ardından uygulanan liberal ekonomi politikaları, sivil toplum kuruluşlarına yönelik uygulamalar, Yüksek Öğretim Kurumu'nun oluşması gibi birçok şey ihtilalden günümüze miras olan şeylerdir. Bunların arasında ise en keskin uçlu olanı Türk gençliğinin fikirden, düşünceden ve kitaptan uzak tutulması ve bunun başarılmasıdır. Genç kelimesi Farsça hazine anlamında taşır ki ülkenin gelecek için dayanağı, yatırımı genç nesillerdir. Tarih boyunca farklı toplulukların yaşadığı aydınlanmalar sahip olduğu nesiller sayesindedir. Aydınlanmanın sağlanabilmesi için bazı kalıplar kırılıp yerine yeni düşüncelerin serbestleşmesi gerekirken bu olaylar acılarla gerçekleşir. Nitekim aydınlanma bir başkaldırıdır. Türk milleti için bu özellikli nesil iki kuşakta görülmüştür. Bunlardan ilki Cumhuriyetimizin kurucu neslini oluştururken ikincisi ise 70'li yıllarda görülmüştür. İki nesil de 20'li yaşlarda ülkenin geleceğini, sorunlarını, bekasını sırtlayacak gücü omuzlarında hissetmiş ve bu minvalde kendini geliştirmeye, donatmaya çalışmıştır. İlk nesil Cumhuriyetimizin kurucusu olması hasebiyle farklı bir özellik taşırken ikinci nesil demokrasi, özgürlük, düşünce gibi konularda aydınlatmayı yaşatacak ve bunların kemikleşmesini ve dahi devamlılığını sağlayacak nesildi. Bu ikinci neslin üstündense panzer gibi 12 Eylül geçti. 12 Eylül'ün panzer etkisini düşünce hayatımızda da yaşıyoruz.
Olgunlaşmasını bekledik diyenler öyle bir anda harekete geçti ki iyi ki yapıldı sözleri herkesçe söylenir oldu. Birkaç sene sonra ailelerin büyük bir kısmı çocuklarını fikirden, kitaptan, sorgulamaktan alıkoyup bunu büyük bir mutlulukla ve huzurla yaptılar. Boşluğa düşen gençleri oyalamak için spor ve cinsellik ön plana çıkarıldı. Ve tüm bunların neticesinde darbeden sonra gelen gençlik sadece oyalanmadı, cemiyetsizleşti de. Halbuki Maslow'un ihtiyaç piramidinde de görüldüğü gibi insanlar tabii bir şekilde bir cemiyette bulunma temayülü içindedirler. 12 Eylül'ün ardından gençlerin fikri bir cemiyette bulunmasının önü kesilirken cemaatlere bağlanmanın yolu da açılmış oldu. Üniversiteye gelmiş bir gencin idealistlerin 12 Eylül'de zindanda yargılanmasına şahit olduktan sonra bir fikre bağlanmasını tabii ki imkansız kılınmıştı. Diğer tarafta ise ihtilalden zararsız ayrılan, okullarda güçlenen, Anadolu'dan gelenlerin ekseriyetine ılımlı gelen cemaatlere yönelmesi beklenen bir durumdu. Bağlandıkları cemaat içerisinde sorgulamaktan uzak, mankurt şekilde yetişen gençlerse ülkenin kendi kuyusunu kazmaktan farksızdı. Nitekim bunu 15 Temmuz gecesi canlı canlı yaşadık. O gece bir şeye daha şahit olduk. Geçen 40 senenin ardından sol görüş, fikri veya fiziki ülkemizde tam olarak tutunamadı. Ancak budanan dalların daha gür çıkması gibi Türk milliyetçiliği işkencelere, idamlara karşı direnmiş, dik durmuş, Türk fikir hayatında, siyasi hayatında ilelebet yaşayacağını tüm dünyaya göstermiş ve göstermeye devam etmektedir. Yusuf Akçura'nın bir asır önce söylediği gibi tek çıkar yol milliyetçiliktir. Nitekim 15 Temmuz gecesi ilk karşı çıkışlar, ilk dik duruş Türk milliyetçilerinden gelmiş. Bu cemaat yapılanmasına karşı ilk uyarılar yine Türk milliyetçilerinden gelmişti. Bu sebeptir ki Türkiye Cumhuriyeti'nin, Türk milletinin sigortası Türk milliyetçiliğidir. Ülkenin kavuşacağı aydınlıklar için gerekli nesil de, fikir geliştirecek kuşaklar da, bir şeyin peşinden koşacak, inandıkları uğruna yılmayacak idealistler de yaşadığımız bireysel çağ içinde yalnızca Türk milliyetçileridir. Eylüllere inat, bir öldük, bin dirildik.